Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlere FIFA 23'e nasıl squad dosyası kurulur, yani transfer dosyası kurulur, onu göstereceğim. Çok hızlı bir video olacak. Öncelikle belgelere girmeniz lazım. Belgelerden FIFA 23'e, oradan da Settings'e girip bu dosyayı buraya atmanız lazım. Ben buraya attığım için burada var. Şimdi direkt oyuna giriyorum. Evet, direkt oyuna girdim. Açıl bakalım. Bu dosyayı ben açıklamaya koyacağım. Orada indirebilirsiniz veya yorumlara dosyayı istiyorum yazarsanız ben size gönderirim. Hemen buradan çıkıyoruz. Kurulumunu gösteriyorum. Profile giriyorsunuz. Kadro yükleden. Burada en günceli NS basıyorsunuz ve kuruyorsunuz. Eski kadrolarınız varsa onları kaydedin. Ben şimdi size değişiklikleri göstereceğim. Takım kadrolarına giriyorum. Burada Galatasaray var, Gaziantep, Giresunspor, Hatayspor hepsi var. Hepsindeki de değişiklikler var. Şurada uluslararasındaki değer de var. Örneğin İspanya Ligi'ne bakalım. Bütün takımdaki değişiklikler var. Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu dediğim üzere bunu indirebilirsiniz açıklamadan veya ben indirmek istiyorum yazarsanız ben size dosyayı gönderirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.